on iki numara Recep Tayyip Erdoğan. sekiz numara Rıdvan Dilmen.
Servet Yardımcı Fettah Can bıraktı. Maç başladı. Servet Yardımcı Futbol Federasyonu'nun önemli isimlerinden. Osman Yılmaz Erdoğan dönemedi. Bilal Erdoğan son adam görevinde. Bir vuruş ve top ağlarda. Çaykur Rizespor'un teknik direktörü, Beşiktaş'ın efsane ismi, bir Beşiktaşlı Yılmaz Erdoğan'dan bir Beşiktaşlı Şifo'ya ve topun ağlara gittiği an. Defansta son adam Yıldırım Demirören. yirmi dokuz numaralı forma onda. Mehmet Özdilek şu anda sahanın en iyisi diyebiliriz. Henüz erken ama vuruş ve iki sıfır. Yine Mehmet, yine Şifo Mehmet. Gol çeşitli açılardan tekrar tekrar ekrana geliyor. Sağ tarafta Osman. Bıraktı Servet Yardımcı Yılmaz Erdoğan vuruşu direkt ve top ağlar. Beyazlar turuncular karşısında çok daha etkili. Baktı şimdi Yılmaz Erdoğan. Yaptı ortasını ters tarafa. Servet Yardımcı el var. Halis Özkahya gördü. Federasyonun ağır toplarından biri topa bilerek elle dokunuyor. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan attı golünü. Attı golünü. Gazze'ye selam olsun. Filistin'e selam olsun. Bu gol Tayyip Erdoğan'ın golü.
Çıkan oyuncu sekiz numarayla Rıdvan Dilmen.
Yine Recep Tayyip Erdoğan vuruyor. Fettah Can'ı böyle geçiyor. Güzel klas bir hareket. Sol ayak Volkan önünde. Yıldırım Demirören iyi toplar kesiyor. Defansta iyi işler yapıyor. Şimdi Tayyip Erdoğan hızlı olursa tehlikeli. Hızlı giderse tehlikeli. Sol ayağıyla aşırttı, vurdu. Mükemmel. Harika bir gol. Süper bir gol. İlk tebrik Mehmet Özdilek'ten ve ter atıyor. Vuruşa bakın. Mehmet Özdilek arkasında. Sol ayak topun dibine iniyor. Hacivari bir vuruş. Çok klas bir vuruş. Yıldırım Demirören hemen aldı. Hiç bekletmeden verdi pasını. Bir ara pası denemesi olmadı. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan vuruşu. üç üç. Sıfırdan Recep Tayyip Erdoğan. Birinci golü Recep'e, ikincisini Tayyip'e, üçüncüsünü Erdoğan'a yazıyoruz. Recep Tayyip Erdoğan üç üç. Güzel bir pas Tayyip Erdoğan'a. Gol pozisyonu olabilir mi? Ve penaltı. Halis Özkahya penaltı noktasına yürüdü. Aziz Babuşçu topu ağlara gönderdi ama öncesinde penaltı diyor Halis Özkahya.
Yanlış görmediysem Gökhan Özdemir orada yerde kalan futbolcu. Evet, Gökhan Özdemir yerde kalıyor. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Acun topun gerisinde. Acun Ilıcalı geliyor. Acun geliyor. Acun vurdu. dört oldu. Turuncular üç sıfırlık mağlubiyetten dört üçlük. dört üç turuncuların üstünlüğüyle tamamlandı ilk yarı. Halis Özkahya da kenara kadar geldi. Bilal Erdoğan, Akif Çağatay Kılıç, Acun Ilıcalı, fotoğrafçılar, meslektaşlarımız, fotoğraf makineleri, kameralar, herkes bu akşam bu maçta. Onlar soyunma odasına gidiyorlar. Onlar devam etmeyecekler. İkinci yarıda onlar olmayacaklar. Bir on beş dakika daha izleyeceğiz. İzleyeceksiniz. Görüntü itibariyle Esat pasını verdi. Bir vuruş gol. beş dört oldu. Goller arka arkaya geliyor. altı dört. Turuncular yedinci golü arıyor. Dediğim anda yedinci gol geliyor. Gökhan. Acun son çizgide. Acun Ilıcalı bıraktı. sekizinci gol mü geliyor? Geldi bile. Gökhan Özdemir. Aziz Babuşçu yaptı ortasını. Acun Ilıcalı zor pozisyon ama kolay bir gol. dokuz oldu. Golde Acun'un imzası var. Ve maç bitti. Maç bitti. Halis Özkahya maçı bitiriyor. Turuncular dokuz dört kazanıyor sevgili seyirciler. Tarihi akşamda, tarihi gecede Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda Turuncular Recep Tayyip Erdoğan'ın takımı Beyazları dokuz dört mağlup ediyor.